Çağımız gelişmiş toplumlarında özellikle yeni bilgi edinme amacıyla yürütülen özgün çalışmalara yönelik Ar-Ge faaliyetleri önemlidir. Nitelikli Ar-Ge çalışmalarında yeni ve ileri teknolojiye dayalı bilgilerin derlenmesi, değerlendirilmesi ve geliştirilmesinin önemi bilinen bir gerçektir. Ülkemizde Ar-Ge faaliyetlerinin sürdürülmesinde köklü bir bilim kuruluşu olarak Ege Üniversitesi önemli bir rol üstlenmektedir. Özellikle Ege Üniversitesi Merkezi Araştırma Test ve Analiz Laboratuvarları, Uygulama ve Araştırma Merkezi egematal, inovatif Ar-Ge faaliyetleri için yüksek nitelikli hizmet vermektedir. egematal, 2015 yılında Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma Bakanlığı'nın desteklediği altyapı projesiyle kurulmuştur. Günümüzün modern teknolojilerine dayalı cihaz, donanım ve yazılımı içinde bulunduran egematal, kamu ve özel sektör kuruluşlarına laboratuvar analizleri ve bilimsel danışmanlık hizmetleri vermektedir. egematal, ülke kalkınmasında önemli yer tutan sektörlere yönelik temel araştırmalardan ürün ve üretim süreçlerinde uygulanan test ve analizlerine kadar yetişmiş nitelikli insan gücüyle hizmet veren Ege Üniversitesi'nin markalaşmış bir kurumudur. egematal, sağlık, malzeme, mühendislik ve temel bilimler gibi pek çok alanda sağlıklı analizlerin yapılmasını sağlamaktadır. egematal, teknolojik bilgi üretilmesini sağlayan Ar-Ge faaliyetlerine 4 laboratuvar birimiyle hizmet vermektedir. Laboratuvarlarımız, nitelikli genç araştırmacıları uzman ve akademik kadrosuyla önemli bulgulara ulaştırmaktadır. Ege Matal'da sıvı azot üretim tesisi de bulunmaktadır. egematal, görüntü kalitesi açısından son teknolojik imkana sahip olan görüntüleme ve iç yapı analiz laboratuvarıyla malzeme bilimlerinden yaşam bilimlerine çok geniş bir skalada uygulama alanlarına sahiptir.
Egematal bünyesinde demir çelikten otomotive, medikal sektöründen havacılık sanayine kadar pek çok alana hizmet veren mekanik ve termal analiz laboratuvarında çekme, eğilme, basma ve yorulma testleri yapılmaktadır. Egematal'ın diğer önemli bir birimi kromatografi ve spektroskopi laboratuvarıdır. Kromatografi laboratuvarımız, kimyasal içerik analizi ve haritalama yapabilen ileri teknolojik sistemlerle donatılmıştır. Bu sistemler, omik teknolojilerin temelini oluşturan proteomik ve peptidomik çalışmaları için önemli cihazlardır. Egematal, ülkemizde gaz ve sıvı kromatografisi ve uçuş zamanlı kütle spektrometresi cihazlarının birlikte yer aldığı sayılı kurumlardan birisidir. Cihazın sahip olduğu kütüphaneler sayesinde binlerce bileşiğin kalitatif analizi yapılabilmektedir. Bitkilerdeki fenol ve flavonoid yapıları, tüm matrislerdeki pestisitleri, biyolojik matrislerdeki ilaçları, veteriner ilaçlarını ve yasa dışı maddeleri tespit etmektedir. Egematal, hücre kültürü ve biyolojik analiz Laboratuvarı Inverted Floresans mikroskopla hücre görüntüleme çalışmalarının yanı sıra antibakteriyel aktivite testleriyle kamu ve özel sektör kuruluşlarına yoğun hizmet vermektedir.
Egematal, hücre kültürü ve termal analiz laboratuvarlarında kullanılan sıvı azot ihtiyacını sıvı azot üretim tesisiyle karşılamaktadır. Egematal'da donanımlı laboratuvar altyapısının yanı sıra lisans, lisansüstü eğitim ve akademik çalışmalara destek amaçlı kurslar düzenlenmektedir. Her yıl merkezimizde bulunan taramalı elektron mikroskobu cihazı ile çekilmiş olan görüntüleri içeren görüntü yarışması ve sergisi 2018 yılından itibaren düzenlenmektedir. Egematal, İzmir başta olmak üzere tüm Türkiye'ye hizmet vermekte olan donanımlı bir laboratuvardır. Gün geçtikçe bünyesine yeni cihazlar ve farklı analizlerle daha fazla birime hizmet vermeyi amaçlamaktadır. Sürekli gelişmeyi amaç edinen Egematal, çağdaş ve bilimsel ölçütlerde analiz hizmeti vermeyi, eğitim ve araştırmalara katkıda bulunmayı hedefleyen güçlü bir bilimsel kuruluştur.